Tak tuk tuk tik tak tuk tık tık tak tuk tuk tak tak tı tı tı. Oldu mu lan? Anası. Aha vallahi oldu, geldi. Gel bakalım. Şimdi şunu öldüreceğim Cino. Gel lan buraya golem. Şimdi seni öldüreceğim. Ben seni öldürürüm ha. O e. Gel buraya, şimdi seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Lan. Ulan sen nereden çıktın? Lan Bedo'nun ne işi var burada oğlum? Cino seni korudu. Sağ ol Bedo. Oğlum ben şimdi kimi öldüreceğim lan ilk önce? Aha, beni öldürmen imkansız. Aynen, seni ne öldürmem imkansız. Ölün. Ulan. Bok çuvalları sizi. Mal. Mallar. Mal. Mal Bedo ve orospu Cino. Onunu sikeyim. Zaten Cino'nun da ismi ne? Ana. Cino'nun da ismini biliyorum. Öl. Ah. Diye gelin lan, ha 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 ha. O kadar kolay değil kaçmak. Ananı sikeyim. Gel lan Bedo. Sen poku yedin oğlum. Bana hiçbir şey yapamazsın. Aynen, sana hiçbir şey yapamam. İyi ki benim görünmez ve uzayan kollarım var. Anam. Ananın amına mori korno. Oğlum oyunum kasıyor, çökecek oyun. Bak silemiyorum şunu. Gel buraya, gel gel, seni öldüreceğim. Dünyadan çıkıyorum. Çıkamıyorum amına. Nerede lan bu? Bu ne lan böyle? Ananı!
Ah. Oh. İyi misiniz beyler? İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. O iyi misin Bedo? İyiyim. Oyunlar gel, sen de iyi misin? Evet iyiyim. Lan oyunlar Y'yi öldüreceğim şimdi. Lan dur mal, öldürme beni. Şeyi öldüreceğiz. Tabii ki de buz dombilisini. Lan rüzgar çıktı. O ne lan? Lan iskelet miydi o? Ben mi yanlış gördüm? Sen yanlış gördün galiba. Allah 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 Allah. Bir saniye lan. Ben az önce yanan bir şeye dokundum. Lan yanıyorum ben de. Yo ben niye yanmıyorum? Ananı sikeyim. Aha gitti. Gel buraya Bedo, seni de öldüreceğim. Lan beni niye öldürüyorsun? Yürü, yürü git amık iskeleti. Yürü git, yürü yürü, yürü, yürü. Bu da vallahi çok kralsın. Ama lan kırıldığını sikeyim, yanıyorum. Su, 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 su verin. Su, su, su verin. Lan oyunlar ki iyi misin? Bir saniye lan, sen nasıl o kadar çok uçabiliyorsun? Bir saniye, yoksa düşündüğüm kişi. Sanırım düşündüğüm kişi var burada. Evet, düşündüğüm kişi var. Mal kafa gel. Buz golemi. Buz golemi gel. Nerede lan bu kafa? Pardon, buz golemi. Onun da. Onun yanında. Onun onda. Değil. Senin ananın ondadır o çocuğu.
Lan kaldığımız yere bak Buzcan. Hakikaten abi şansımız sıçayım. Bedo var. O iskelet var. Diğer o iskelet var. Bak sus çocuk, seni gene iskelete dönüştürürüm. Sus lan amına kodumun evladı. Pezevenk yavşak. Düzgün, bak düzgün konuş, sikerim şimdi senin belanı. Gel lan buraya, sana vuracağım lan. Ezik golem. Ah, elim kanadı. Ay sanki ben o kullandım çocuğu. Ben ona vuracağım ama. Bedo dikkat et. Ne lan? Bedo elini çek dedi. Bir yerini çek, ona vuracağım. Ben ona şey vereceğim. Bedo dikkat. Ne lan? Bedo çekil. Bedo. Bedo iyi misin Bedo? Bravo iskelet. Senin yüzünden ben de iskelet oldum. Yani güzel oldum bence. Abi. Efendim Buzcan. Ben korkuyorum. Bu şimdi beni de iskelet yapmasın. Sen korkma, benim arkama geç. Tamam abi. Tamam abi, arkandayım, tamam. Bana bak lan golem, seni de iskelet yapma. Gel buraya. Öl lan. Bak sana vururum şimdi, golem yaparsın. Aynen aynen. Abi. Orospu çocuğu öl. Öl. Amına koydum. Öl lan. Öl. Öldü işte golem. Kim golemmiş şimdi gördük. Gel lan buraya, şimdi sıra sende. Şimdi seni öldüreceğim. Bedo yanlışlıkla iskelet yaptım ama. Oğlum bak yürü git. Ustam dikkat. Tamam abi. Çocuğu. Anasını. Abi. Aşağıdayım. Konnichiwa. Lan ne oldu? Uzat. Anasını sikim, bu seni öldürdük. Burada. Aa, silemiyor, hayır. Ha ben bunları tek tek bu sileceğim da. Ha ben bunları tek tek sileceğim.
Gel lan buraya. Şimdi seni öldüreceğim. Hayır lan, ben seni öldüreceğim asıl. Gel lan buraya. Dızzoğlu dızzo. Geç kırma. Ananın amına morini korna. Öl lan. Buz kafa nerede? Buz kafa. Buz kafa. Ananı seveyim. Buz neyse. Gel lan buraya. Haha, elimizi bağladım. Lan mal. Niye öyle bir şey yaptın? Haha, kaçamazsın. Lan domaltma beni. Yapma lan. Lan şimdi seni. Seni de. Cino nerede? Cino nerede? Cino nerede? Cino nerede? Cino nerede? Cino nerede? Lan bu ne, gözüm bir şeye yapıştı. Çıkmıyor lan. Lan çık. Abi aşağıda inemiyorum, bu ne? Yürü git. Amına koydum şeyi. <laughs> Lan beni ne çekiyor, bırak. <laughs> Bir de kafamdan tutuyor beni. Amına koydum şeyi, bırak. Oh be, bıraktı. Bu neydi ya? Cino gel buraya. Cino gel buraya. Cino gel buraya. Cino gel buraya. Gel buraya Cino. Ananı sikeyim. Geldik lan. Neredesin lan? Haha, alttan onu çekiyorum, ruhu bile duymuyor. Lan bu ne, gözüme bir şey girdi. Aha, aha, çıkmıyor çıkmıyor. Çıkayım bari. Çıkılmıyor. Kaçacağım kaçacağım kaçacağım. Kaçamıyorum, kendimi de göremiyorum. Ah. Ne oluyor? Ananı sikeyim, ne oluyor? Haha, ben yapıyordum. Golem yapıyormuş demek ki.
Video bitti.